Ah, insan insanın kurdudur derler. Balta sapı olan ağaç misali. Sırtıma hançeri vuran o eller, can dostum çıkınca ben oldum deli. Hangi dostluk kabul eder bu hali? Böğrüme soktuğun zehirli oktu. Dedikodu, gıybet, iftira çoktu. Celladım olacak adam mı yoktu? Sen nasıl kullandın sendeki dili? Hangi dostluk kabul eder bu hali? Hani dünya fani bir gölgelikti. Hani hak rızası tek öncelikti. Hani dostluğumuz ahiretlikti. Ebedi cennetin bu mu bedeli? Hangi dostluk kabul eder bu hali? Duyunca ismini karalamadım. Düşmanlığa kapı aralamadım. Yılların hatrına darılamadım. Boynunda taşıma böyle vebali. Hangi dostluk kabul eder bu hali? Ruh bedeni asla kuyuya itmez. Göz kulağa dosttur, rekabet etmez. Mümin kalpte nefret tohumu bitmez. Belli ki karışmış şeytanın eli. Hangi dostluk kabul eder bu hali? Tez merhem sürelim kapansın yara. Hemen barışalım ak olsun kara. Kadim dostlukları yıkamaz para. Sen hesap ettiysen eğer ikbali, hangi dostluk kabul eder bu hali? Halil sana etti hakkını helal. Bir özür dile de daima dost kal. Ağzın zehir değil, yesin şerbet, bal. Gel tatlıya bağla acı ahvali. Hangi dostluk kabul eder bu hali?